Yaşamış en çağdaş uygarlık olarak bilinen Mayaların yirmi bir on iki iki bin on iki tarihine kadar yaptıkları Maya takvimi birçok bilim adamının kafasını karıştırmış, Jüpiter ve Uranüs gezegenlerinin bile yerini önceden tespit edilebilen bu uygarlığın neden takvimlerini yirmi bir on iki iki bin on iki tarihiyle sonlandırdıkları merak konusu olmuştu. Birçok bilim adamının bu konuyla ilgili farklı tezleri ortaya atmasıyla dünyada yaşayan milyarlarca insanın kafası daha da çok karışmıştı. Peki yirmi bir Aralık iki bin on iki tarihinde olması en muhtemel olaylar neler? Birçok bilim adamının üzerinde yoğunlaştığı tek konu, dünyanın yeni bir çağa gireceği yüksek enerjiyle dünyada yaşayan bütün canlıların boyut değiştirerek foton kuşağının etkisi altına gireceği yönünde. Foton çağı Marduk adlı gezegenin dünyaya foton enerjisi verecek kadar yakınlaşmasıyla başlayacak. Bilim adamlarının açıklamalarına göre insanlık tam altı gün sürecek bir karanlığın içine hapsolacak. Elektrikler kesilecek, buzul çağı kadar soğuk altı gün yaşanacak. İnsan, hayvan ve bitki örtüsünde değişimler gözlenecek. altı günün sonunda hava tekrar aydınlanmaya ve ısınmaya başlayacak. Ortaya atılan başka bir iddiaya göre Marduk gezegeni dünyaya çarpacak ve tüm insanlık ölecek. Sadece İzmir'in Şirince ilçesinde ve Fransa'nın güneyindeki Burara köyü ayakta kalacak. Ortaya atılan bütün bu iddialar doğru mudur bilinmez ama bu kıyamet en çok Şirince köyüne yaramış gibi görünüyor. Çünkü İzmir'in beş yüz hanelik Şirince köyünde şimdiden hiç boş yatak kalmadı. Kıyamet gezegenden değil kalabalıktan kopacağa benziyor.